Bir haftalığına eş değişimine razı olur muydun? Çünkü komşumuzun bize tam olarak teklif ettiği şey buydu. Bazen birini sadece duvarın öbür tarafında yaşıyor diye tanıdığını sanırsın ya. İşte öyle. Ama aslında kimseyi gerçekten tanımıyoruz. Ve ben bunu en garip şekilde öğrendim. Merhaba. Başlamadan önce sana bir davette bulunmak istiyorum. Eğer bu hikaye sonuna kadar seni merak içinde bırakırsa, kanala abone ol. 1000 aboneye çok yaklaştık, belki de o 1000. kişi sen olursun. Ama bak, videonun sonuna kadar kal. Çünkü sana anlatacaklarım, arzular, sınırlar ve komşular hakkında bildiğini sandığın her şeyi sorgulatacak. İlk başta her şey normaldi. Sıradan bir yaz tatili hazırlığı, çocuklar, valizler, güneş kremleri. Ve yukarıdaki komşular. Kenan ve eşi Derya. Yeni taşınmışlardı. Güler yüzlü, yardımsever, fazla nazik. Ama bir şey vardı Kenan'da. Gözlerini üzerinde biraz fazla tutan bir şey. Bir akşamüstü. Terastaydık. Hava sıcaktı, şarap serindi, eşler yan yana, sohbet hafif. Ve o an geldi. Kenan, bardağını kaldırdı ve bana baktı, sonra eşine, sonra tekrar bana. Gülümseyerek ama ciddiyetle söyledi. Biliyor musunuz, bazı çiftler tatillerde eş değişimi yapıyor. Eğlenceli, gizli bir deneyim, denemek ister miydiniz? İlk anda güldüm. Gerçekten mi? Bunu ciddi ciddi söylüyor mu? Ama gözlerinde şaka yoktu. Beni istedi. Ve bunu açıkça söylüyordu. Üstelik, kocam da kahkaha atarak, ilginç fikir deyip geçti. O an içim buz gibi oldu. Bir şey yanlış gidiyordu. Ama kimse fark etmiyormuş gibi davranıyordu. Sen hiç sana sahip çıkması gereken biri yanında dururken, başka bir adamın gözünün içine baktığını hissettin mi? Ben hissettim. Ve o bakış, içime işledi. O günden sonra mesajlar başladı. Gizli, kısa ama doğrudan. Bir haftalığına hayatları değiştirsek nasıl olur? Derya kabul ediyor. Sadece senin cevabın kaldı. Bir oyun, kimseye zarar gelmez. Ama bana geldi. Çünkü o an, kendimi bir oyunun parçası gibi değil, bir kararın ortasında hissettim. Gitmek ya da kalmak değil sadece. Kendimi korumak ya da teslim olmak. Kocam ne yaptı biliyor musun? Gülümsedi. Belki iyi gelir bize dedi. Bir şey kaybetmeyiz. Ama ben yavaş yavaş kaybolmaya başladım. Sınırlarım bulanıklaştı. Nerede hayır diyeceğimi bilemedim. Ve sen? Sen ne yapardın? Bir yabancı gözlerinin içine bakıp seni açıkça istese.
Ve senin eşin buna göz yumsa, İçinde ne hissederdin? Çünkü o yaz, ben sadece bir teklifle karşılaşmadım. Ben, kendimle yüzleştim. O teklifi yaptıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Sanki evin havası değişti. Gözler, bakışlar, kelimelerin altındaki anlamlar. Her şey daha sessiz ama daha yoğun hale geldi. Kenan bana artık başka bakıyordu. Daha uzun, daha direkt. Ve ben bazen gözlerimi kaçırdım. Ama bazen kaçırmadım. Her sabah pencereden bakarken onun da beni izlediğini fark ettim. Her karşılaşmada bir şeyler söylemeden söyledi. Sanki sessizce sen de istiyorsun diyordu. Ve en tehlikelisi neydi biliyor musun? Bir yanım, gerçekten istiyor muydu? Kocam da farklılaştı. Eskiden kıskanırdı. Şimdi susuyordu. Kenan'ın varlığı onu rahatsız etmiyor gibiydi. Hatta eğleniyor gibiydi. Yeni bir oyun, yeni bir heyecan sanıyordu belki. Ama ben içten içe parçalanıyordum. Bir kadın ne zaman susarsa, içinde ne çok şey koptuğunu kimse anlamaz. Gece yatağa yattığımda, aklım Kenan'ın mesajlarında takılı kalıyordu. Bir hafta sadece, sonra herkes kendi hayatına döner. Sana dokunmak istiyorum. Uzun zamandır seni düşlüyorum. Kalbim hızlanıyordu. Bir yabancı gibi hissediyordum kendimi. Kendi bedenimde ama başka bir kadının düşüncelerinde. Sen hiç böyle hissettin mi? Sana ait olmayan bir hayalin içinde ama oradan da kopamadan. Bir yanda ahlak, sadakat. Öte yanda arzular, merak, yasak olanın çekimi. Benim için en zor an. Kocamın gözümün içine bakıp karar senin dediği andı. İstersen olmaz. Ama eğer biraz bile merak ediyorsan, ben karşı değilim. O an bir şey koptu içimde. Kendimi yalnız hissettim. Terk edilmiş değil ama korunmamış. Beni sahiplenmeyen bir adamla, beni arzulayan bir komşunun arasında sıkıştım. Ve şimdi ben sana soruyorum. Hiç böyle bir noktada oldun mu? İki uç arasında ama hangisi doğru, hangisi yanlış bilemeden. Kalıp kendini mi korursun? Yoksa bir adım atıp her şeyi riske mi atarsın? Çünkü o yaz, ben o sınırda durdum. Ve hala hangisini seçtiğimi bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey şu. O andan sonra hiçbir şey aynı kalmadı. Son geceydi. Yola çıkmadan önceki akşam. Evin içi sessizdi ama içimde fırtınalar kopuyordu. Telefonuma bir mesaj geldi. Kenan'dan. Bu gece ya olur ya da bir daha hiç konuşmam. Cesaret edersen biliyorsun nerede bulacağını.
Kalbim duracak gibi oldu. Ellerim titredi. O an neye daha çok korktuğumu bilmiyordum. Gitmeye mi? Yoksa gitmemeye mi? Sessizce banyoya girdim. Aynaya baktım. Gözlerim yorgundu ama içimde bir yanım uyanmıştı. Yıllardır dokunulmayan, konuşulmayan, bastırılan bir parçam kıpırdayarak yukarı çıkıyordu. Bir kadın olarak istenmek ne kadar tehlikeli olabilir, hiç düşündün mü? Ama aynı zamanda ne kadar güçlü hissettirebilir. İşte ben o duygunun tam ortasındaydım. Kocam salonda televizyon izliyordu. Hiçbir şey olmamış gibi. Hiçbir şey hissetmemiş gibi. Sanki bu evde her şey normalmiş gibi. Ona döndüm. Gözlerinin içine baktım. Ve sadece bir cümle söyledim. Gitmek istiyor musun? Bir an durdu. Ne diyeceğini bilemedi. Sonra gülümsedi, öyle sahte bir gülümseme ki. İstersen, birlikte gidelim. Sen Kenan'la, ben Derya'yla. Eğleniriz. Sonra biter. Hiç olmamış gibi. Hiç olmamış gibi. Sanki insan yaşadığını silip atabiliyormuş gibi. Sanki o bakışlar, o mesajlar, hiçbir anlam taşımıyormuş gibi. O an içimden bir ses yükseldi. Dur. Bu sınırı geçersen, bir daha geri dönemezsin. Ama başka bir ses daha vardı. Fısıldayan, sıcak, yasak bir ses. Bir kere yaşa. Bir kere kendin için. İki ses. İki kadın. İki hayat arasında kaldım. Senin başına gelse ne yapardın? Kalır mıydın? Yoksa kapıyı açar mıydın? Ben o gece uzun süre düşündüm. Telefon elimde, ayaklarım çıplak. Sessizliğin içinde sadece kalbimin sesini duyarak. Ve o anda şunu fark ettim. Bazen ihanete uğramak, bir başkasının yaptığıyla değil, kendi verdiğin izinle başlar. Ve ben o gece kendime neye izin vereceğimi seçmek zorundaydım. Sabaha karşı uyanmış gibi hissettim. Saat bile yoktu o an kafamda. Sadece içimden gelen tek bir cümle vardı. Artık bir karar vermelisin. Sessizce mutfağa gittim. Camdan dışarı baktım. Gecenin en sessiz anıydı. Ama içimde bir fırtına dinmek bilmiyordu. Kocam hala yataktaydı. Yanı başımda ama bana bu kadar uzak. Belki de ilk defa gerçekten yalnızdım bu evde. Ve biliyor musun? Bu yalnızlık korkutmadı beni. Aksine bana güç verdi. O an Kenan'ın numarasını sildim. O mesajları, o kelimeleri, o bakışları. Hepsini içimden söküp atar gibi. Sonra odama döndüm. Kocam hala uyuyordu. Yanına oturdum. Elimi omzuna koydum ve sadece şunu söyledim.
Ben kendimi kimseyle paylaşamam. Ne oyun istiyorum, ne heyecan. Eğer sen istiyorsan, yalnız gideceksin. İlk kez bu kadar net konuştum. İlk kez bir sınır çizdim. Ve inan bana. Bu, o teklifi almak kadar zor değildi. O an gözlerini açtı. Baktı bana. Bir şey demedi ama her şey o bakışta gizliydi. Anladı. Ve bence o da bir karar verdi. Sonra gitti. Valizini aldı. Arabaya bindi. Kenanlarla birlikte o tatile. Ama bensiz. İşte o an anladım. Benim için sadakat bir başkasına değil. Önce kendime sadık kalmaktı. Senin için sadakat nedir? Sadece aldatmamak mı? Yoksa kendini de kaybetmemek mi? Bazen insanlar ihaneti sadece bir bedenin başka bir bedene dokunması sanıyor. Ama bence en büyük ihanet iç sesini susturmaktır. Görüp de görmezden gelmektir. Sezgilerini bastırmaktır. Ben bunu yapmadım. İlk defa kendimi duydum. Ve bu bana yetti. O tatilden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ama belki de zaten hiçbir şey eskisi gibi değildi. Sadece biz fark etmemiştik. Ve şimdi bu hikayeyi sana anlatırken tek bir şey merak ediyorum. Sen olsaydın ne yapardın? Biliyor musun? Bu hikayeyi yaşarken değil. Anlattıkça daha çok fark ediyorum aslında neler olduğunu. İçimde neler biriktiğini. Ve kim olduğumu. Bazen bir kadının içindeki en büyük kırılma yalnız kalmak değil. Görülmemek. Ve ben uzun zaman görülmeden yaşadım. Bir eş olarak, bir anne olarak, bir kadın olarak. Ama en çok da bir ben olarak unutuldum. Sen hiç böyle hissettin mi? Yanındaki insanın hala orada olduğunu bilip ama sana artık bakmadığını fark etmek. Bedenin hala aynı odada. Ama ruhun yavaş yavaş uzaklaşıyor. İşte o yüzden Kenan'ın gözleri ilk kez beni gördüğünde bir yanım oraya tutundu. Çünkü kadın dediğin şey sadece sevilmek istemez. Fark edilmek ister. Ama işte tam orada tehlike başlar. Çünkü en çok ihtiyaç duyduğumuz anda gelen biri gerçek midir, yoksa sadece bir yankı mı? Ben o gün bir seçim yaptım. Ve bu seçim, bir tatilin değil. Hayatımın yönünü değiştirdi. Senin hayatında da belki şu an fark etmediğin bir Kenan vardır. Sınırda bekleyen. Sana seni hatırlatan ama bir yandan da senden bir şey götüren. O yüzden şimdi biraz durmanı istiyorum. Kendine sor. Gerçekten ne istiyorum? Ne bekliyorum? Ve neye göz yumuyorum? Cevapları hemen bulamazsın, biliyorum.
Ama belki bu hikaye sana bir ipucu verir. Ve eğer bir yerin sızladıysa beni dinlerken, o hisse sahip çık. Çünkü bazen bir yabancı seni senin kadar iyi görebilir. Ve bazen o yabancı bu videodaki ses olur. Belki ilk kez biri sana gerçekten dokundu. Kelimeleriyle. Ve eğer öyle olduysa, bunu bana yaz. Buradayım. Sessizce ama tamamen seni dinlemek için. Eğer buraya kadar izlediysen, demek ki bu hikaye seni bir şekilde içine çekti. O zaman şöyle yapalım. Videoyu beğen, aşağıya yorum yaz, benim yerimde olsaydın sen ne yapardın? Ve kanala abone ol. 1000 aboneye çok yaklaştık ve senin bu videodan geldiğini bileceğim. Bu arada, ekranda seni bekleyen başka bir hikaye daha var. Hemen tıkla. Söz veriyorum, bu olandan bile daha yoğun. Orada görüşürüz. Ya da kim bilir, senin düşüncelerinde.